Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden yepyeni kareler getirdim. Herkesin dört gözle beklediği 14. bölüm fotoğrafları biraz önce yayınlandı. İşte sizler için yeni bölümden özel kamera arkası fotoğraflar ve yeni bölümden görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.